Otoyol ve köprü geçiş ücretlerine zam yapıldı. Bir diğer zam haberi de İstanbul'dan geldi. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde su fiyatlarına kullanım miktarına göre konutta yüzde elli üç, iş yerinde yüzde altmışa varan oranlarda zam yapıldı.
Otoyol ve köprü ücretlerine zam yapıldı. on beş Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri için otomobillerin geçiş ücreti yirmi dört lira ve motosikletlerin ücretleri on lira oldu. Osman Gazi Köprüsü ücret tarifesi otomobiller için üç yüz doksan dokuz lira, otobüsler için yedi yüz altmış lira, motosikletler için iki yüz seksen lira oldu. Yavuz Sultan Selim Köprüsü için otomobillerin geçiş ücreti kırk dokuz lira olurken otobüs ücreti yüz yirmi lira oldu. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü geçiş ücreti ise otomobiller için dört yüz on dokuz lira olurken motosikletler için yüz beş lira olarak belirlendi. İstanbul-Ankara arasındaki Anadolu Otoyolu ücreti otomobiller için yüz otuz dört lira oldu. İstanbul-İzmir Otoyolu Osman Gazi Köprüsü'nden geçiş dahil otomobiller için dokuz yüz seksen dört lira oldu. Öte yandan İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Mayıs ayı İSKİ Genel Kurulu'nda İSKİ'nin teklifiyle suya yüzde otuz altı ila elli üç oranında zam yapıldı. İstanbulluların yüzde yetmiş beşinin kullandığı birinci kademe konut tarifesine yaklaşık yüzde otuz altı oranında zam yapıldı. Yeni tarifeyle birlikte konutlarda sıfır on beş metreküp arası birinci kademenin birim fiyatının yirmi üç virgül yetmiş iki liradan otuz iki virgül yirmi sekiz liraya, on altı otuz metreküp arası ikinci kademenin birim fiyatının otuz dört virgül on dört liradan kırk dokuz virgül on yedi liraya çıkarılması, otuz bir metreküp ve üzeri üçüncü kademenin birim fiyatının kırk altı virgül kırk dokuz liradan yetmiş bir virgül on liraya çıkarılmasına karar verildi. İşyerlerindeki kademeler ise yeniden düzenlendi. Önceki kademelendirmeye göre en düşük kademe altmış iki virgül on dört lira, en yüksek kademe ise yetmiş bir virgül seksen sekiz liraydı. Yeni düzenlemeye göre ise iş yeri birinci kademe sıfır on beş metreküp arası seksen dört virgül elli bir lira, ikinci kademe olan on altı elli metreküp arası seksen dokuz virgül kırk dokuz lira, üçüncü kademe elli bir yüz metreküp arası yüz dokuz virgül doksan sekiz lira ve yüz bir metreküp üzeri olan dördüncü kademe fiyatı ise yüz on dört virgül doksan dokuz lira olarak belirlendi.
dört T L'den otuz iki nokta yirmi sekiz T L'ye çıkarmış.